Let's Go burada herkese merhaba. Çok güzel bir lokasyonda durduk yine. Veli Mutlu kardeşimin tavsiyesi üzerine Göçmen Alemi'nin hem kurucusu hem de admini, TikTok hesabı, Facebook grubu hesabı açıklama kısmında olacak. Aynı zamanda yorumlar kısmına da koyabilirim. Onun tavsiyesi üzerine güzel yerlerden bir tanesine geldik. Gabaç Köprüsü diyorlar. Çekelim, sizlerle de paylaşalım burayı. Şöyle etrafı gösterelim. Dağları, yamaçları görüyorsunuz. Acayip bir yer. Su akıntısı azalıyordur, artıyordur buralarda zamanla. İnek de var aşağıda. Evet, Gabaç Köprüsü'ne geldik. Manzara olarak güzel bir yer. İnekler su içiyor, insanlar yüzüyor herhalde. Bakalım nasıl bir yer. Güneşlenen mi ararsın, ne ararsın? Oho, plaj gibi olmuş burası. Görüyorsunuz. Suya giren insanlar da var. Biz de köprüde bir drone uçururuz. Güzel olur. Gabaç Köprüsü'nün sonunda muhtar var demişti. O anlatır demişti. Veli kardeşimiz. Buradan selamlar sevgiler olsun kendisine. Çok güzel radyo yayınları yapıyor. Her zaman göçmen aleminin bir numarası. Hem göçmen alemini kurdu hem de kendi yayınlarını yapıyor. Bizi de yayınlıyor sağ olsun. Merhabalar abi.
Merhaba.
Muhtar nerede burada abi?
Muhtar değil ben burada değilim, başka köyde.
Ha, başka köydensin.
Ya.
Tamamdır abi. Teşekkür ettik. Şöyle aşağıya bakıyoruz. Suyun dibi gözüküyor gene.
Balık var mıdır? Şimdi bir gözüküyor, balık var mı?
Balık var mı abi buralarda? Fazla balık yok.
Gel bir geçelim karşısına bakalım.
Gabaç Köprüsü'nde. Garbaç mı Gabaç mı artık ben de unuttum. Üstünden geçiyoruz, yürüyoruz. Güzel bir yer. Vallahi baba hep köprülerde dolaşıyorum be. Tigilerde köprüden geçiyorum. Burada köprüden geçiyorsun.
Şans, şans, şans.
Ama sessiz sakin bir yer. Şöyle baktığın zaman yemyeşil bir tane dağ. Altta çok güzel bir su, dibi gözüküyor. Ağaç da var gölgelik için. Dönüşte bir tane de drone kaldırırız şimdi. Tam olur.
İnsanlar suya giriyorlar.
Yalnız bu köprü daha güvenli bak. Değil mi? Çok güzel.
Sallanmıyor bu baba.
Hem sallanmıyor hem de güvenli çok.
Muhtar Nurettin demişti. Nurettin Agama söyleyeyim demişti. Veli Mutlu kardeşimiz. Bakalım muhtar bizi karşılayacak mı şu an? Söylediyse eğer güzel bir şekilde bizi karşılar, anlatır buraları. Burası Yunanistan yolunda, sınır kapısına doğru. Nurettin Aga'nın evi buradaymış. Köprünün dibindeymiş.
Şöyle
Tarife burası uyuyor baba.
soralım bakalım.
Bir sesleniriz Nurettin Aga diye.
Bu ne muhtarlığı yapacak bu? Kaç bak.
Bilmiyorum ki, belki arkaları doğru uzundur köy. Demir yolu da geçiyor demişti.
Aa, tren geçiyor ya.
Demir yolu da geçiyor burada. Görüyorsunuz, demir yolu da hemen yakında.
Bak alttan tünelin altından geç.
Oo, köprü de tam fotoğraflık ha. Köprü tam fotoğraflık.
Muhtar Bey burada olabilir. Alo. Muhtar Bey. Var mı insan?
Nurettin Aga.
Patron. Köpek var.
Köprüye bakın arkadaşlar. Çok değişik.
Aa, saldırmak yok.
Uzak dur. Yok herhalde kimse baba. Nurettin Aga yok. Geldik ama kimseyi bulamadık.
Söyle bakalım içerideki çıksınlar. Oy!
Yok herhalde baba. Zorlamayalım.
Radyo sesi var ya.
Radyo sesi aşağıdan geliyor.
Ha öyle mi?
Evet.
Yok burada kimse.
Terk edilmiş vagonlar var. Bu aktif mi bilmiyorum buradaki demiryolu. Yalnız şuradaki tünel bayağı güzelmiş. Aktif mi bu?
Aktif buradan muhakkak geçiyor.
Hadi ya.
Tabii.
Şu tünelde fotoğraf çekinmek istiyordum ama çekinemeyeceğiz.
Aktif. Çok doğal yer.
Doğal.
İyi bildin daha. Aktif.
Erikler de var.
Erik çok.
Bir tane tadına bakalım ya.
İki tane var. Kimsenin bir şey diyeceği yok. Bunlar hepsi çöp oluyor.
Çok güzelmiş ya. Sulu sulu.
Niye ya?
Bak hepsi dökülüyor çöp.
Allah çok güzel erikler. Sırf erik için gelinirmiş yani. Hmm. Valla değişik bir ortammış. Sağ tarafta insanlar denize giriyor. Sol tarafta da inekler su içiyor. Daha doğrusu bir tane inek var gerçi. Biz ortadayız. Köprüden yürüyoruz. Kum da var ya. Çok ilginç. Plaj gibi. Çoğu plajda kum yok. Oho baba, iyice artist gibisin ortada. Klip mi çekiyoruz?
Ya bu dünyanın Sırat Köprüsü'nü geçiyorsun, öbür tarafta zaten geçeceğiz Allah'ın izniyle. Kötülük düşünmüyoruz çünkü.
Sırat Köprüsü diğer tarafta. Burayı geçmek kolay.
Onu da geçeriz inşallah.
İnşallah. Evet, Gabaç Köprüsü'nü de çektik. Nurettin Aga'yı bulamadık. Başka zaman belki yine denk gelir yolumuz, buralara düşer. Buradan kendisi izliyorsa selam olsun. Veli Mutlu kardeşimize de selam. Kanalına, grubuna abone olmayı unutmayın. Evet, Darıdere'den dönerken çok güzel bir yer gördük ve durmak istedik. Şöyle erik ağacına bakın. Kırmızı kırmızı erikler var. Karamıklar var. Yer misin bana? Nasıl tadı? Engin mi?
Engin.
Anla. Ne yap karamıklar öyle ba. Evet. Drone çekimi de yapacağım. Güzel kayalar var. Kayaların üstünden aşağıdaki köye doğru salacağım. Hangi köyler bilmiyorum. Köyler uzuyor sağa sola doğru. O alabildiğine köy var şu çektiğim bölgede. Oraları çekeceğiz. Kayalık bir bölge. Yılan da çıkabilir buralarda. İnşallah yılan mılan sokmaz. Aşağıdan dere geçiyor. Daha önceden çekmiştik o dereyi köprünün üzerinden. Şöyle güzel bir kaya var aslında, onun üstüne çıksam daha iyi olacak. Her yerde kaya var. Buralarda da kayalar var. Bu kaya güzel. Tepede kaya var. Sanki yılan tıslaması duyuyorum. İnşallah yoktur yılan mılan. Bakan kan dikkatli olan. Kaya gördüm zaten yılan geliyor aklıma birinci. Evet, kuşlar ötüyor. Uyarı mı acaba? Ne yapıyorlar? Şöyle kayanın üstüne çıkıyorum bak. Hı-hı. Hepten engin kaya veya oturmak için. Şuraya bakın. Uuu, müthiş. Şu kısım özellikle güzelmiş. Şurada güzel bir köy var. Onu çekmek istiyorum. Yakınlaştırayım. Buraya doğru salacağım drone'u. Şuradaki kaya da güzelmiş ama burası daha güzel. Çekim için daha uygun burası. Abba.